Fexobit Hazine ve Araştırma Müdürü'ne. Merhabalar Sercan. Şimdi sizden de biraz detay alalım.
Merhaba Lera. Tabii öncelikli olarak makro taraftan piyasalara baktığımızda dün aslında Fed tarafından gelen konuşmalar vardı. Biraz şahin açıklamalar vardı. Aslında piyasa biraz da FOMC tarafına odaklanmış durumda. Yarın Fed Başkanı'nın konuşması var. Tabii ki piyasalar buna odaklanırken kripto tarafı tamamen farklı bir denklem içerisinde. Çünkü 16.000 dolara gördükten sonra tekrardan bir yüksek miktarda alıcı fiyatlar geldi ve şu anda 16.500 dolar civarında Bitcoin olarak seyrediyor. Ethereum tarafına baktığımızda 1200'lük bir direnci vardı. Bu direnci tekrardan destek tarafına çevirmesi için piyasaları incelediğimizde şu anda bu fiyattan yukarı doğru çıkma hareketi gösterecektir. Tabii ki son 15 günlük dataya verileri incelediğimizde borsalarda gerçek miktarda çekimlerin çok hızlı miktarda arttığını görüyoruz. Borsalara girişlerin de azaldığını ve içerideki hareketlerin, volatilitenin biraz daha düşük olduğunu hep beraber inceliyoruz. Burada önemli olan durum yarın Kasım sonu ve Kasım kapanışı Bitcoin'de. Bitcoin'de Kasım kapanışı 18.500 üzeri olmadığı sürece satış baskısının geleceği yönünde beklentilerimiz şu anda güçlü bir şekilde devam ediyor. Şu anda volatil bir piyasa olduğu için gelebilecek %10'luk bir artış tekrardan yukarı doğru bir hareketlenme getirebilir. Ama genel görünüm şu anda negatif gibi gözüküyor. Bunları incelerken aslında negatif ayrışan coinler de var. Bakıldığında şu anda %10'luk bir getiri getiren Dogecoin ve Fantom bulunuyor. Bunların değerlemeleri biraz da yukarı doğru hareketlenmeler gerçekleşebilir. Ama bugün biraz daha stabil bir seyir seyrediyoruz. Asıl volatilitenin yarın geleceğini düşünüyoruz. Çünkü aslında yarın önemli veriler gelecek. Bu verilerin değerlendirmesinde volatilitenin fazla olmasını bekliyoruz. Biraz da aslında zincir üstü metriklerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu metrikleri böyle her yerde değil, farklı analitik firmalarından çekiliyor. Onlardan bahsedeyim isterseniz. Şimdi cüzdanlardan borsalara gönderilen BTC'nin en düşük seviyesini gördük. Bu da işte 4461 Bitcoin yaklaşık olarak bakıldığında da bu 74 milyon dolara denk geliyor. Normalde bunların biz daha yüksek hacimlerle olduğunu görüyoruz. Yani söylediğim gibi borsalara giriş miktarları şu anda aslında zincir üstü metrelerde incelendiği gibi azaldığını görüyoruz, izlemliyoruz. Lakin fiyatlar aşağı doğru azalsa da olumlu veriler geliyor. Bunlar nedir? Yeni adres sayıları düne göre oranla %11.50, 17.800 civarında bir artış var. Toplam Bitcoin cüzdanlarına bakıldığında da 1 milyonu geçmiş durumda. Şu anda 1.05 yani 1 milyon 50 bin adet Bitcoin cüzdanının oldu ve bu her geçen günde arttığını görüyoruz. Çünkü fiyatlar aşağı doğru gelse de bunu bir fırsat olarak gören ve bu fiyatları da uzun vadeye vurulduğunda da uzun vade bir değerlendirme olarak gören yatırımcılar olduğundan dolayı bunların artmasını beklentilerinde gerçekleşmesini bekliyoruz. Aslında biraz da mining tarafına bahsetmek istiyorum. Çünkü şu anda mining rezervlerini incelediğimizde 2010'daki en düşük seviyeyi görüyoruz. Bu seviyelerin tabii ki aşağıda olması Biraz daha da fiyatlamaları aşağı doğru çekebilir. Çünkü Bitcoin kazınma üretme tarafında bir maliyet olduğu için şu anda onun ortalaması 15 bin dolar gibi gözüküyor. 15 bin doların aşağısına indiğinde de bu fiyatlamalarda satış baskısını arttıracağını görüyoruz. Şu anda 1.92 milyon Bitcoin mining reserve'inin olduğu görünüyor ve bunun da ortalamasına vurduğumuzda şu anda 33 milyar dolarlık bir rezervin şu an tutulduğunu gözüküyoruz. Haberler kısmına geçtiğimizde de aslında dün ECB'den Lagarde'ın konuşmasından şunu gözlemledik. MiCA'ya aslında bir çağrıda bulundu. Burada özellikle olarak kriptoların saklama tarafı, borç alıp verme ve staking kısmında da bu çerçevede bir düzenleme yapılması şeklinde bir konuşmada bulundu. Çünkü son yaşanan konuşmalarda özellikle stabil coin, staking ve aynı zamanda da borç alıp verme konusunda yaşanan case'lerin bu çerçeveye uyumlu bir şekilde ve bunun içerisinde belirtilmesi gerektiğini de iletti. İlerleyen zamanlarda zaten 2023'ün birinci çeyreğinden sonra da bu MiCA'da da gelişmeleri beraber göreceğiz. Hep beraber izlemeye devam edecek. Son bir haber daha da vereyim. İlk dünyada ulusal token çıkıyor. Aslında buna baktığımızda da Dominica Coin, aslında Dominika Cumhuriyetlerinden de alınan izinle beraber böyle bir coin'in varlığı aslında piyasalara bir tık daha da ülkelerin desteğiyle beraber sürülecek gibi duruyor. Tabii ki şu anda izleyip görüyoruz piyasaları. Kısaca böyle özetleyebilirim.